Arkadaşlar, Ankara Otopazarı'ndayım. Bugün sizin için 400.000 TL'ye alınacak araçları gösteriyorum. Onları çekeceğim bugün sizin için. Akşam saat 6.30'da yayında olacak. Otopazarı açıldı. Şöyle göstereyim size. Yavaş yavaş araç sahipleri, araç satıcıları gelmeye başladı. Araçlarını satmak için. Burası Ankara Otopazarı arkadaşlar. Pusaklar Karacaören'de. Ben de bugün size 400.000 TL'ye alınacak araçları aktaracağım. Akşam saat 6.30'da videomu izlemenizi tavsiye ederim. Benim 400.000 TL param var. 400.000 TL'ye ne alabilirim diye soranlar işte veya benim arabam 400.000 TL eder mi diye merak ediyorsanız kıyas yapmak için videomu seyredin arkadaşlar. Akşam 6.30'da videomu seyretmeye bekliyorum sizleri.